Edirne'nin Uzunköprü ilçesi Halide Sert Köprüsü mevkiinde kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre M İ kontrolündeki minibüs Y Ş idaresindeki traktör ile çarpıştı. Yaşanan kazada traktör hurdaya dönerken sürücü Y Ş traktörde sıkışarak ağır yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri traktör sürücüsü Y Ş'yi uzun çabalar sonucu sıkıştığı yerden çıkardı. Öte yandan minibüste yolcu olarak bulunan üç kişi de yaralandı. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından yaralılar ambulanslarla Uzunköprü Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralanan Y Ş yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı.